Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars kutu açılımı videosundayız. Hemen başlıyorum ben. Direkt kupa yolunda. Sadece şu büyük kutu var. üç bir şey yazdı. üç yazdı, bir şey çıkmadı. Parayı alalım. Arkadaşlar kırk altıncı kademeye kadar getirdim. Sadece bir tane kutu açtım. O da kardeşim açtı. El Primo çıktı arkadaşlar. Bakalım. Bakalım burada ne çıkacak bize. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar başlıyorum. Bir şey çıkacak. Ne acaba? Ve Poco arkadaşlar. Dünyanın en iyi karakteridir kendisi. Videoda mıyım ben? Heh, tamam. Yanlışlık olmasın. Şuradan önce savaşı, sonra büyü. Kaç yazacak? Kaç yazacak? Ve beş yazdı. Ve Carl arkadaşlar. İki karakter oldu. Şimdilik çok kötü gidiyorum. Şu savaşı açıp oradan mega'yı açacağım. Gene beş. Böyle iş olamaz ama. Savaş. Mega oradan büyü açacağım. Mega dedim yanlışlıkla arkadaşlar büyüye. Atlamadım, evet. Savaş. Oha, çok kötü kutu açılımı. Ve Daryl, Daryl, Daryl. Arkadaşlar yüz abone olduğunda bu hesabı size vereceğim arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şuradaki büyük kutudan. Oo, Jackie. Daryl'ın üzerine Jackie geldi. Kaç karakter oldu sayamadım arkadaşlar. Ama bir şey çıkmayacak. Şu megayı en sona saklayacağım.
Büyük kutuyu açalım. Gizemli falan çıkarsa çok sevinirim ama yani bu hesabın hiç ne destansısı ne gizemlisi hiç yok arkadaşlar. Kutular sizin için biriktirdim ben direkt. Şu savaşları açalım ya. Önce şu savaşı da açalım. Şu büyük kutuyu da açalım. Ya neden üç yazacağını iki yazıyor? Şuradan geri gideyim. beş. Lanetli bir hesap gibi ya. O kadar kutudan bir şey çıkmadı. Oha. Kaç karakter acaba? Hadi son mega kutu. Allah'ım ne olur yedi yazsın. Allah'ım. Oo, oha. Keşke önceden yar alsaymışım. Rosa ve Rosa'nın güç puanı mı? Hayır. Ve Penny. Kaç karakter çıktı bilmiyorum ama son anda mutlu ettiler arkadaşlar beni. Son anda. Hayır, Profesör açmayacağım. Gidip markette teklif var mı acaba? Altmış taşa bir mega kutu. Var evet, bunu da açıyorum arkadaşlar. Allah'ım ne olur iki bin taş alayım hadi. Ay iki bin taş diyorum, karakter alayım hadi. Ve beş, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ve altı karakter arkadaşlar, altı karakter neler çıktı bakalım. Rosa, Poco, Daryl, Penny, Carl ve Jackie. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir kutu açılımıydı. Yani güzel sayılmaz ama idare eder bir kutu açılımıydı. Görüşmek üzereyiz. Böyle kutu açılımlarını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. yüz abonede bu hesabı biraz geliştirip size vereceğim arkadaşlar.